Evet.
Arkadaşlar bugün yat kullanıyorum.
Aa, süper.
Hadi bakalım çıkaralım şapkamızı. Zaten bu da bana olmuyordu. Büyük geliyordu.
Nereye götürüyorsun bizi kaptan?
Ne istersin, ne istersin, ne istersin, ne istersin, ne istersin, ne istersin?
Sen bizi nereye götürüyorsun bugün kaptan?
Nereye gitmek istersin, nereye gitmek istersin, nereye?
Ben şu köprünün altından geçmek istiyorum. Şu köprünün altından geçir bizi.
Tamam.
Tamam, dönüyor musun?
Dönüyoruz.
Tamam, dikkatli ol, tamam mı? Çok heyecanlı mısın? Aa, araba şeyi devireceksin.
Ne?
Tekneyi <laughs> devireceksin.
Hadi bakalım. Dur. Oturayım. Nasıl oturacağımı da bilmiyorum.
Şapkanı almak ister misin? Nereye götürüyorsun bizi kaptan?
Ne? Sensör.
Nereye götürüyorsun bizi kaptan? Ben şu köprünün altından geçmek istiyorum ya. Gidebilir misin?
Hayır, bir yerlere eve filan götürmek istiyorum.
Tamam, hadi beni eve götür o zaman.
Tamam. Ama başka bir evler.
Tamam, beni şuradaki eve götür.
Nerede? Ta uzaklarda değil mi?
Evet, ta uzaklardaki eve götür.
Tamam. İlk önce eve bir su gelsin. O
Eyvah, çok mu sallanıyor te- yat, ne yapıyor?
eve bir su gelsin anne.
Tamam geldi.
Lan bu ne? Baba bu ne? Bu ne?
O hızlanma şeyi.
Kolu.
Ya o hızlanma kolu. Onunla hızlandırıyorsun. Hadi uçur bizi kaptan.
Ne? Nerede? Başımız dönüyor mu?
Evet, biraz başım döndü kaptan ya. Geçecek mi?
Geçecek mi?
Midem de bulandı.
Ne?
Midem bulandı sanki biraz.
Burası.
Biraz yavaş kullan bence ya. Çok hızlı kullanıyorsun. Başım dönüyor denizde.
Tamam. Hadi bakalım hızlandıralım. Bir, iki, üç.
Ya daha hızlı gidiyorsun ama. Çok hızlı gitme, biraz yavaş git.
Evet tamam.
Tamam.
Şuradan.
Nasıl, çok dikkatli mi kullanıyorsun? Sen nereden öğrendin yat kullanmayı? Ay ben çok korktum. Çok döndük ya. Çok hızlı dönüyoruz şu an. Aa, başım döndü iyice.
Kaptan gemi geliyor, gemi geliyor. Çarpma sakın ona, tamam mı? Sakın ona çarpma, sakın ona çarpma. Oraya doğru gidiyorsun.
Çarpalım.
Hayır çarpma, dikkat et. Dikkat et oraya, tamam mı kaptan?
Gel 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 gel. Hayır dur.
O bizi geçti galiba. Sen ona yetiş bence. Çabuk hızlı biz onun önüne geçelim.
Hadi bakalım hızlandıralım mı? Aşağısında var, oraya da gidebilirsiniz.
Oraya mı gidelim?
Aşağısında var. Buradaki aşağıda var.
Sen otur, yüzünü
Buradaki aşağıda var. Buradaki aşağıda var.
Ama o gemiyi biz geçecektik ya. Sen ama geride kaldın sanki. Baksana onlar çok ilerledi. Aa neyse, köprünün altından geçebilecek misin kaptan?
Geçerim.
Hadi bizi götür bakalım.
Ayakta durmayın, oturun. Çok hızlı gidecek birazdan.
Aa tamam, hemen oturuyorum.
Oturun, ayakta durmayın. Birazdan hızlı gidecek. Baba sen de kullanmış gibi ya. Sen de burada kullanmış gibi ya. Baba sen de.
Kaptanım, çok rüzgar var. Dikkatli kullanın. Yolcular biraz şikayet ediyor sizden. Çok hızlı kullanıyormuşsunuz. Yavaş kullanın diyorlar kaptanım. Biraz Tamam, biraz yavaşlayın lütfen.
Tamam. Yavaş. Hadi hızlandıralım mı?
Tamam, biraz hızlan.
Hızlandıralım. Boğaz Köprüsü'nün altından geçiyoruz.
Burayı da boş çek mesela.
Kaptanım, kim kullanıyor dümeni? Neden bıraktınız?
Otomatik pilotu aldık.
Ay kendi mi gidiyor şu anda? Ay ben korkarım ama bence sen yerine geç ya. Olmaz mı? Aa kaptan uyudu ya. Güneşleniyor burada. <laughs> Kaptan güneşlenme hadi. Bizi götür bak, çarpacağız şimdi, ileride gemiler var. Gemiler var kaptan, hadi. Ah güneş gitti.
Aa, tam şey.
Güneşlenemezsin artık. Aa köprünün altından geçtik. Hiç bakmıyorsun kaptan ya. Hadi kaptan, artık korkuyorum. Bırakma dümeni. Hadi geç geç geç. Korkutuyorsun bizi.
Otomatik pilotu aldım ya.
Ama olmaz ki.
Kendi gidiyor bu. Yolu görüyor. Buradaki sandalyede görünmez biri var, görüyor yolu.
Görünmez biri Mi kullanıyor?
Evet.
Nereye götürecek? Ya bu kaptan neden bırakıyorsun direksiyonu?
Görünmez
Ya canavar mı var burada? Ya bu bizi görünmez canavarlar nereye götürecek ya? Ya ben korkuyorum. Kaptan! Kaptan! Kaptan uyan! Kaptan uyan! Kaptan uyan! Ya kaptan uyansana! <laughs> Ya kaptan uyansana! Ya neden uyuyorsun?
şey
Günaydın kaptan. Bizi kim götürecek artık? Kim götürecek bizi?
canavarlar var.
Ya hayır, senin kullanmanı istiyoruz biz. Sen kullanmalısın. Ya bu kaptan uyuyor ya. Ya hey kaptan. Hey kaptan. Ya uyansana ya, uyansana. Uyan artık.
Arkadaşlar biz ulaşmaya geldik. Şimdi kullanıyoruz oraya doğru.
Biraz sola dönüyoruz. Şuna basayım ben de. Önümüzdekine çarpmayalım bari ya.
Şu an gerçek mi çalışıyor?
Evet. Hayır, direksiyon gerçek çalışmıyor.
Bu basınca.
Şuradan çeksene bir.
Anne hani babam böyle yapıyordu o.
Evet şöyle. Direksiyon şey vites.
Bütün martılara kolumuzdan simit veriyor.
Simit veriyoruz.
Ama gelmiyor bunlar arkadaşlar.
Hani simit vermedin ki nasıl gelsinler?
Nerede simit var?
Simit vermediğin için geçiyorlar hep.
Evet.
Evet arkadaşlar. Hadi söyle.
Evet arkadaşlar, yat turumuzun sonuna geldik. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Çok seviyorum sizi. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Görüşürüz.